Merhaba dostlar. Bu videomuzda Vasıf ismini analiz edeceğiz. Vasıf ismi veya Vasıf da derler. Vav, Sad, F harfleriyle yazılır ki ebced değeri 176'dır. İsmin ebcedine göre esması Ya Nafi Celle Celaluhu, değerli taşı da spinel taşıdır. Vasıf ismiyle uyumlu isimler Efsun, Melisa, Rüveyda, İrem gibi isimlerdir. Güçleri sayesinde tüm engelleri aşarlar. Bu kişilerin önüne set koyamazsınız. Ama bir sonraki hamlesi belli olmayan bazen böyle şaşırtıcı kişilikler olabilirler. Biraz böyle metafizik alanında güçlü insanlardır. Yani nazariyattan daha çok tatbikatta daha başarılı insanlardır bunlar. Pratikte daha başarılıdırlar. Teoride değil de başarı anlamında, tatbikat anlamında daha başarılıdırlar. Bu kişilerin karakterlerine bakıldığında öne çıkan bir özellik biraz acımasızdırlar, yani onu söyleyebiliriz. Kendi içlerine dönük umursamaz bir kişiliklerdir bunlar. Böyle bir kişiliği ifade eder bu karakter. Hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesiyle hareket eden bir kişilik örneğidir. Karşılarına çıkan engelleri aşarlar. Ondan sonra gizemli insanların peşinden giderler. Bir de bu kişiler özgürlüklerine düşkündürler. Özgürlük alanlarının kısıtlanmasından rahatsız olurlar. Heyecanlı kişilerdir. Fizik alanında, metafizik alanında çok güçlü olurlar. Azimli insanlardır. Başaramayacakları iş yoktur değerli kardeşler. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Böyle bitip tükenmeyen güç ve arzuyu sembolize eder. Bu kişiler güçlü kişilerdir, sağlam kişilerdir, üretken kişilerdir. Ondan sonra çok böyle fikir çok üretirler. Elini attığı işte böyle bir fark oluşturur yani. Kırılmaktan çok korkarlar. Birisi onları kıracak diye ondan çok tedirgin olurlar. Bir de para kazanma hususunda böyle doğal bir yetenekleri vardır değerli kardeşlerim. Bir de bu kişiler, hani bu karakter şeyi temsil eder. Hayalperestliği sembolize eder. Çok böyle hayaller kurarlar bu kişiler. Hayaller ama böyle ulaşılması imkansız hayaller değildir. Genelde de hayallerini gerçekleştirdiklerine şahit oluruz. Konuşmayı çok severler. Çevresindekilerin sizi dinlemesini isterler. Yani kendilerini dinlemesini isterler. Ve çok konuşanları da sevmezler. <laughs> Evet. Bitip tükenmeyen bir arzuları, bitip tükenmeyen bir güçleri vardır değerli kardeşlerim. İhtiraslarla ve gizemle dolu olabilirler. Mükemmel bir şahsiyet ifade eder. Özünde hoşgörülü, yardımsever ve seyahat düşkünüdür. Ancak tabi duygusal iniş çıkışlar bu insanları tabi etkileyebilir kardeşlerim. Hassas ve duygusal kişilerdir. Zorluklar karşısında kolay kolay yıkılmaz, yılmazlar. Her ne kadar hassas olma özellikleri olsa da böyle çıt kırıldım değillerdir yani. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Hassas ve kırılgan bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeyden birisi bunların güvendir.
Cinsellik de bu kişilerde giderilmesi gereken bir ihtiyaçtan ibarettir. Hoşgörülü kişilerdir, sempatik, yardımsever kişilerdir ve seyahat etmeyi kardeşlerim severler. Hoşgörülü ve sempatiklik bunların öne çıkan özelliklerindendir sevgili kardeşlerim. Çok sağlam, böyle kale gibi, sütun gibi dimdik ayakta duran insanlardır. Bu ev ve aile ile ilgilenen bir kişi olduğunuzu ve hayatta büyük sorumluluklar yükleneceğinizi gösterir. Biraz depresyona meyilli kişilerdir. Ama özünde iyi huylu, çalışkan olduğunuzu, hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları göğüsleyebileceğinizi, tüm zorlukları aşabileceğinizi gösterir kardeşlerim. Bu harf karakterinize yaptığı etkilerden birisi analizinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Sakinliği temsil eder, uysal, güvenilir kişilerdir bu insanlar. Analiz olarak bunu söyleyebilirim. İdeal bir sevgilidir, biliyor musun? Yani romantiklikte falan oldukça iyidirler. Sevgilisini, sevdiği insanı yüceltmekten zevk alır. Dışarıdan böyle gösterişli görünse de özünde sıcak insanlardır. Evine, ailesine düşkün insanlardır. İyi huylu, çalışkan kişilerdir. Hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları aşabilecek güçtesinizdir. Özellikle en büyük göze çarpan özelliği bunların kardeşler karakteristik olarak ev ve aile ile çok ilgili insanlardır.